Fendaze masayı beğenmiyor gidi başka masada et yiyor. Bu yenmezdi. He? Biz ne yerik koştu. Lahanayı da bulamayırım. Hamsi yüz lira gitsin alsın biri de yesin de.
Ben olsam Tayyip Erdoğan'a bu emekliye bir lira vermem. Tayyip'e ben kızmarım, kendime kızarım.
Sade kuru ekmekle durabiliriz ama vatansız duramayız.
Vatan Evet.
Bak orada seyret.
Eme, emeğimin karşında ben emekli oldum. Başka bir şey olmadı.
En düşük emekli maaşı on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz lira oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Valla düşünecek bir şey yok. Gidişat, Türkiye'nin gidişatına göre öyle gerekiyormuş, öyle yapmış başımızdaki büyükler. Buna düşünecek ya da yorum yapacak bir şey yoktur.
Bizim, bizim emeklimiz zaten belli kızım. Yok.
on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz lira oldu. Ne düşünüyorsunuz en düşük emekli maaşı?
ben hiçbir, Ben sana bir şey diyeyim kızım. Ben kızarım. Çavuş vurur. Çavuş kızar, gene çavuş vurur. Allah hayırlı işler eylesin. O on sekiz milyonla sen geçinebiliyor musun? Beni kendi yerine koy. Bak çalışıyorsun, Allah razı olsun. Rızkınızı kazanıyorsunuz. Seni kardeşimle bile helalinden.
on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz. Az, ben az düşünüyorum. Buna geçim olmaz yani. Bu mümkün bile.
Ne kadar olmalıydı sizce?
otuz.
En az otuz diyorsunuz.
En az tabii yani.
E, e, değilsin ki param yok. Bir emeklim olsun. Bir hastaneye gittiğin zaman bir kapım olsun. Anladın mı? Ben ev birini çalışıyorum. Ne, ne kadar para ödüyorsun? Adam ödüyor beş yüz lira. bir milyon, on milyon ayda ödüyor ki emekli olduğun zaman emekli olduğun zaman fazla paralar. Niye o zaman? Demek ki sen on sekiz milyonluk para yatırmışsın, hak etmişsin. Niye Ahmet'e Mehmet'e şey etmiş? Şey, seni kabahat bulmuyor. Niye, sen de niye buluyorsun? Sen ha burada otur akşama kadar. Tabi biri sana bir ekmek verir mi, bir çay verir mi? Allah'ın selamını da vermez. Şimdi niye? Tembellik yapıyorsun, kalk çalış. Vatandaşa şey etme. Bak ben çalışamıyorum. Niye? Sen çalışır çalışır sakat olmuşum. Oldu değil mi? Niye? Namusumu, şerefimi, çok çocuğumu okutmak için. Namusumu korutmak için, bir ekmek akşam eve götürmek için. Sen akşama kadar ha burada meydanda otur, bak ha milleti görürsün kızım. Bak görürsün ha bu. Git ha bu Bangala Caddesi'ne, git uzun sokağa. Ben bu mahallenin uşağıyım. Bu mahallede esnaflık yapıyorum ama bu da öyle. Hiç kimseye kabahat bulma. Kendim attım, kendim buldum.
Maaşı ne düşünüyorsunuz?
Vallahi eme- emekli emekli maaşları konusundan biz e, şeyiz yani e, son kullanma tarihimiz yirmi sekiz. İstedikleri gibi yaparlar yani.
Ne kadar olmalıydı sizce?
Yani ne kadar olursa olsun yüz bin lira alanda şikayetçi, yirmi bin lira alanda şikayetçi. Asgari ücretli, yani emekliden asgari ücretli burada şey olan, mağdur olan Türkiye'de. Yani iki yüz bin lira maaş alan da şikayet ediyor. İyi bir ortam değil. Bir yokuş yukarı gidiyoruz.
Ben olsam Tayyip Erdoğan'a bu emekliye bir lira vermem. Niye? İşte Tayyip'e ben kızmarım, kendime kızarım. Niye oy verdim ona? Niye verdim? Niye?
Ne kadar olmalıydı peki sizce?
En aşağı otuz milyon.
En az otuz.
Evet.
Peki memur maaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yeter, onlara yeter. Onlara yeter. Ben yirmi beş milyondan da o altmış milyon alayım. Nasıl olacak bu iş? Ben de yirmi beş sene çalışmışım devlette. Aldığım yirmi dört milyon maaş. yirmi milyon ev kirası. Nasıl geçinecek? Nasıl geçinecek?
Merhaba dayı. Onun öncesinde bir anlatır mısın? Bir senede muhtaç olduğu zaman bu devletin.
Hangi devlet?
Bir İsrail insanı siyalarını gididi verirdi, yazılımlar duruyordu. Yazılımlar elinde buraya.
Ben Tayyip'e kızmıyorum.
Daha niye neyi konuşuyorsun?
Ben kendime kızıyorum niye oy verdim diye.
Ha, yine ona vereceksin.
Tayyip'e niye vereceğim ona?
Mecbur vereceksin.
Niye vereceğimişim?
Nasıl niye verelim?
Niye vereceğim?
Kime verelim?
H D P'ye vereceğim.
Kime verelim kime?
H D P'ye. Deme vereceğim.
Olsun ver ona. Git ver ya. H D P'ye ver.
Deme vereceğim. Var mı bir diyeceğim?
Tamam ver.
Ha, mesele yok.
Ver.
Herkes özgür abi. Kim
Deme vereceğim.
Bundan ön, bundan ön, bundan öncesini bundan öncesini de hatırlayalım yani.
Deme. Ya bu andan verdim bunu.
Saymadan bitiremezsin yapılanları. Sen bırak o işi.
Hangi ya?
He?
Ne ya?
Uçağından, denizaltısından, e, siyasından bilmem nesinden sen daha dün ne yedin ha?
Ben, ben, ben genç ben genç olarak bir şey görmüyorum.
Hayır sen görmüyorsun.
Görmüyorum.
Bak hemşerim. Ekmek, sade kuru ekmekle durabiliriz ama vatansız duramayız. Bak orada seyret.
Vatan bizim.
Bak Maduro'yu hemen aldılar.
Vatan.
Ne oldu?
Bak, vatan bizim, evet. Bu toprak bizim.
Irak ne oldu?
Abi bırak Irak, Irak, Irak beni ilgilenmez.
Şey ne oldu? Filistin ne oldu?
Şu vatandaşı açma.
Ha tamam gelsin girsin.
Şu, şu, şu vatandaşı açma.
Amerika gelsin girsin odana. Özel yerine gelsin girsin, o güzel olur.
Baba bir şey söyle. Ben kırk altı yaşında emekli oldum ya. Aldım, aldım asgari ücret. Ama böyle böyle gitmez. Eşit olması lazım.
Ne güzel işte bak, kırk altı yaşında emekli olmuşsun.
Ama kırk altı yaşında ne o?
Evet.
yirmi beş sene.
Yine ama yine bir dakika, yine çalışabilirsin değil mi?
<clears throat> yirmi üç sene emek verdim ben bu işe.
Evet.
Eme emeğimin karşılığında ben emekli oldum. Başka bir şey olmadı. Babamın hayrına beni emekli yapmadı bu adam.
Şimdi anlamadım ki. Şimdi kötü olan ne, iyi olan ne şimdi?
Kötü olan, bak kötü olanın ben şunu diyorum.
Bir şey söyle de onu anlayalım. He.
Bu Türkiye şu an bitmiştir yani.
Niye bitmiş?
Neyin var? Neyin kaldı ya? Sat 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 sat.
Neyi satılmış?
Bütün her şey satılmış.
Hayır, sizin bilip de bizim bilmediğimiz bir şey mi var? Ne satılmış?
Siz demek ki demek ki görmüyorsunuz.
Nereye satılmış? Ha, doğru, biz görmüyoruz.
Satıldı bu ülke.
Biz Mars'ta yaşıyoruz.
Bu, bu ülke satıldı. Bu ülke satıldı.
Bırakın abi bu işleri ya.
Beş kuruş, beş, on kuruşa satılmış.
Bırakın abi işleri ya.
Bırakın bu işleri ya.
Bırakın abi işleri. Adam sana az önce bir şey söylüyor. Diyor ki işte bak, örnek veriyor sana. Tamam mı? Diyor ki işte Irak'ta öyle, burada böyle. E doğru diyor. Adamı karısından beraber yatağından almadılar mı?
Aldılar.
E.
Ben iki tane yetim bakarım hani millet. Ha olsun paşa olsun. Sen de bir metre ayakkabı lan gidiyor. Herkes de açtan eli. Sen dur.
He? Ne ki hani nerede yok? He? Hani nerede yok kızım? Sana demiyorum. Hani nerede yok? He? Millet hep yataklarda hasta oldu açtan. Alı da yedirebileyim mi? He? Hamsi yüz lira gitsin alsın biri de yesin de. Şimdi hepsi uşkağıtçı, yalancı, dalavaracı. O borçlar hep onlar verecekler. O belediyelere olan borçları verecekler. Kendi karlarına anda bir simit. İki başkanın da öyle. Ayakkabılarını, şeylerini görsün. Fendaze masayı beğenmeye gidi başka masada et yiy. Bu yenmezdi. He? Biz ne yerik koştu. Lahanayı da bulamayırım. Köyün tepesinde. Gelsin, alsın bir kamyon da yıksın evime da yiyeyim ben de. He? Uçkağıtçı. İkisi de uçkağıtçı. Ak.
Bana da bir şey sorma.